Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Güzel bir hava var Fransa'da. Hafta sonu cumartesi günü sizi çok güzel bir yere götürüyoruz. Nereye götürüyoruz? 16. yüzyıla götüreceğiz. 17. yüzyıla götüreceğiz. O zamanın, şu sinyalimi de kapatayım, tık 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 ses geliyor. 16. 17. yüzyılda kostümleri, defilelere götüreceğiz. Oranın danslarına gideceğiz. Fransa 16. 17. yüzyılda nasılmış? Bunu hep beraber göreceğiz. Hadi gidelim şimdi. Evet arkadaşlar, Sully-sur-Loire'a geldik. Geçen videolarımızda göstermiştik bu şatoyu, hatırlıyor musunuz? Yani bu şato çok güzel bir şato. Başka bir zaman sırf orayı gezmeye geleceğiz. Ama bugün görüyorsunuz, sizi 16. yüzyıla, 17. yüzyıla götüreceğiz. Gelin bakalım neler göreceğiz. Çok güzel kostümler, yeme içme. <laughs> Şu arkamdaki suyu da çıkartayım, <laughs> yanlış anlaşılmasın. Burayı da suyun yeni yapmışlar sırf buraya geçiş için. Biraz sallanıyor <laughs> sarhoş gibi.
Bunlar beyler, alkol var mı?
Attention ha.
Ah, c'est ça, quand il y a du poids, ça marche.
Aa. Arkadaşlar yani ben böyle zannetmiyordum. İnsanlar şu anda yaşıyor yani. Şey değil yani, bir gösteri müsteri değil. Şu anda resmen bak orada insanlar oturmuş, yiyorlar, içiyorlar, çadırlarını kurmuşlar. Öyle 3-5 kişi değil, yüzlerce, binlerce kişi resmen 16. yüzyılı, 17. yüzyılı canlandırıyorlar. Kostümleriyle, kıyafetleriyle, yemeleri, içmeleriyle. Bakalım çok enteresan şeyler çıkacak.
Bak bak orada adamın kazanı mızanı pişirmesi. Çok güzel ya. Vay be. Bak bak bisiklete bak bisiklete. Arkadaşlar bisiklete bakın. Ben de yapabilir miyim onu ya? Bak. Sanki bir film karesi gibi değil mi? Sanki bir film çekimi gibi. Arkadaşlar bunlar kim? Bunlar yörük mü? Gelin size ne yazıyor bakalım. Bonjour. Vay be. Müthiş bir emek var ha. Pardon. Gel. Bunlar ne yapıyor? Yemek yiyorlar. Bon appetit. Bon appetit. <laughs> Ya bu ne ya? Arkadaşlar Avrupa bitmiş bitmiş. 16. yüzyılı yaşıyor bu garibanlar. Bitmiş Avrupa. Sokaklarda, çadırlarda, samanlarda evleri bile yok bak. Arkadaşlar böyle sapların arasında yaşıyorlar. Bak görüyor musun? Bak adam sapın arasından çıktı. Çadırları, sefalete bakın. Wow, ekmek yapıyor. Güzelmiş ya. <laughs> Acıktım bir an, güzel geldi. Ablanın evine, şeyine bak. Ha? Kostümlere bak. Abla da yemenisini takıyor. Şeyine bak ya. Samanların, sapların arasında. Arkadaşlar ben de ilk defa geliyorum buraya. Bak kaç yıl oldu. Beni güzel motive ediyorsunuz. Yani kaç yıldır niye gelmemişim? Gerçekten çok güzelmiş. Çok enteresan.
Yemeklerini burada pişiriyorlar. Yiyorlar, içiyorlar, yatıyorlar, muhabbet ediyorlar. Bizim gibi de ziyarete gelenler var. Bak adam eteğe giyinmiş. Etekte ok mu yapıyor?
Et à la souplesse et aussi à comment ça s'appelle à la nature des ce qui est utilisé, non?
Des plumes, non, non, les plumes, ça va freiner ou donner de la vitesse à la
İskoçyalı bu dayı galiba.
İskoç.
Plus le plume va être large, plus elle va freiner.
Viking, Viking.
Viking.
Vikingler. Bak buralar biraz ticari commerce'e döndü. Böyle hediyelik eşyalar falan satmayı ama o ilk girdiğimiz yer çok orijinaldi. Bakalım bu gösteriler, şovlar, danslar oluyormuş. Suyu taşıma şekline bak ya. <laughs> Film karesi gibi ya. Arkadaşlar saat saat program var burada. Saat 2'de defile varmış burada. Saat 3'te dans varmış. Tarihi bir dans. Saat 4'te bu sefer başka bir defile varmış. 4.30'da arena varmış. Böyle birer saat arayla gösteriler falan yapıyorlarmış. Biz o zamana kadar biraz vaktimiz var, gezelim. Bir 45 dakika, 40 dakika vaktimiz var. Gezelim bakalım, size gösterelim. Güzel kareler yakalayalım. Bonjour.
Where you come from?
Je suis français.
Ah, d'accord.
Vous êtes très belle, hein?
Merci.
<laughs>
Merci.
Caméra qui bouge toute seule. Ou alors non, la caméra bouge pas, c'est Et là, il est en train de filmer mon échoppe sans m'avoir demandé d'autorisation au préalable.
Arkadaşlar sisteme bakın. Sistemi görüyor musunuz? Güzel. Yemek pişirmek için güzel bir sistem. Orada doğrama tahtası, masası var. Kazanları, tencereleri. Şu anda da bunları yapıp yiyorlar. Bu dayı ne yapıyormuş? Oo, kılıç yapıyor. Bonjour.
Bonjour.
Bak sistemi görüyor musun? Bak oradaki sistemi görüyor musun? Bak. Bak oradan üflüyor. Üflüyor, üflüyor, üflüyor. Çok iyi ya. Bu dayı ne yapıyormuş?
Ah mais oui.
Bonjour.
Bonjour.
Bon courage. Hein?
Comment?
Bon courage.
Ah ouais.
Ah. Arkadaşlar bu odun kokusu, ateşler, çadırlar, kostümler, yapılan el sanatları harika ya. Oo bak orada da domuz yapıyor. Domuz çeviriyor. Oo savaşçımız hazırlanıyor.
Evet, savaşa hazırlık aşaması.
Şeyi neydi? Hatunu savaşa <laughs> hazırlıyor. Yiğidim diyor. Çoluğunu çocuğunu unutma. Excusez-moi, c'est possible, je vais essayer.
C'est moins lourd que je le pensais. Mais je à manipuler toute la
Ça, mais petit. <laughs> Evet. Arkadaşlar şu okum.
Bonjour. Alors, attendez.
Wow! Memoli savaşçı oldu. <laughs> Ha, bir tane de elime şey alayım ya. Okumu.
C'est bon?
C'est possible, je prends quelque chose ça. Juste. Wow. Kahraman savaşçı. Bonjour.
Je dirais bonjour tout à l'heure.
Bonjour.
Allez-y.
Ça merci ya. Arkadaşlar bak bunlar da 15. yüzyılın oyunlarıymış. 15. yüzyıl. Bu da başka bir şey. Dur bakalım. Memoli yapsın. Memoli bunu dener. Birincinin ayıbı olmaz. Sistemi öğreneceğiz. Zaten bu şey olmadı. Evet, evet, evet. Sıfır. <laughs> 100 dedik, sıfıra düştük. Dur bir daha deneyeyim.
70 hadi. Kurtardık. Bu şey işte mahkum. Kafayı koyuyorsun ya. Ha. Böyle. Böyle. Ama ben bunu kilitliyorlardır herhalde. Bonjour.
Bonjour.
Vous faites quoi?
Bah là, pour l'instant, je fais ma vaisselle.
Aa. <laughs> Arkadaşlar yıkıyormuş bak yemekleri.
On vient juste de finir de manger et il faut qu'on aille au défilé, donc.
Bir de öbür tarafa gidelim. Bak orada başka kostümler var. Başka oralar çok enteresan. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Ya bak, bakın arkadaşlar, bak bu dayının göbeği bile 16. yüzyıldan gelmemiş mi? <laughs> Çok iyi ya.
Direkt oradan gelmiş gerçekten.
Direkt gelmiş yani, ışınlanmış 16. yüzyıldan.
Et voilà, vous tapez avec le pied au ressort, ça.
Bununla bir kafa atsa <laughs> adam öldürür ya. Bir burun atsa.
Amaç o sanırım.
Bak gelin arkadaşlar, gelin. Savaşçılar hazırlanıyor. Şu anda. Bunlar kime karşı savaşacaklar acaba?
Il y a des pierres de chaque pays et des métaux.
Vay be. Bon appetit. Müziğimiz de var. Bunlar biraz havalı ya. Halkın içine karışmamış bunlar.
Après, ça part plutôt pas mal. Ça part un peu mal. Après, ils étaient derrière nous au défilé, ça va, on les connaît tous. Justement derrière, c'est ça le problème. Ouais, si on voit pas d'où
Odun ateşinde kazanını kaynatan, ekmeğini yapan, avlanıp karnını doyuran.
Esir düşmeyelim de.
Vallahi az daha gidersek esir düşeceğiz tabii.
<laughs>
Şuradan bir çıkalım. Şuradaki saray soytarsın.
Arabam. Yakışıklıymış ya. Binerim ben böyle arabaya. Bonjour. Aa, itfaiye arabası. Bonjour. Ça pompier?
Pompier.
Ah, c'est bien. Hein? Arkadaşlar bu da eski itfaiye arabasıymış. L'année combien ça?
Ah, début 20e siècle.
20e?
1900, début 20e, on n'a pas la date.
Ah, d'accord.
1900, 1920.
1900'lü yılların şeyiymiş arkadaşlar. Pompier. Ne o?
Ouais.
Vay, Türkçesini unuttum ya. İşte ya yangın söndürme aracı. İtfaiye aracı. Merci. Au revoir. İtfaiye arkadaşıymış. Aracıymış arkadaşlar. Bak bu bisiklete bak ya. Görüyor musun? Bisiklet.
Bu sizin turlarda işe yarar mı?
<laughs> Biz bunlarla biz 2 kilometre yapamayız herhalde bunlarla, bilmiyor musun?
Daha hızlı mı gider?
Sistemi çok farklı bunun. Alkışlayalım.
Prime.
Seconde. Prime.
Coup de poing.
Coup de poing.
Parade de quinte, septime sur quart de volte.
Parade de quinte. Pied.
Arkadaşlar bir şeyler alacağız. Acıktık. Je prends un comme ça madame.
Je vois que ce sont des habitués.
Bu neymiş arkadaşlar? Bu kralın frambuazlı kekiymiş. Bunu deneyelim mi ya?
Oui, et ben c'était ma première
Neymiş o?
<laughs> O neymiş? Yiyeceğiz, bakacağız. Yiyeceğiz, bakacağız. Güzel mi? Sizin için test edeceğiz arkadaşlar. Test edeceğiz. Başka? Bir de öbür taraftan bakalım. Deneyelim. Bir şeyler alalım ya. Acıktık ya. Şekerimiz düştü. Kazıklandık herhalde ya. 22 lira tuttu. Ama inşallah güzeldir. Şu güzel. Şu başarılı. İçinde hurma var. Öbürlerini de söyleyeceğim. Arkadaşlar bunun da tadına bakayım.
Güzel. Fena değil. Buna da bakacağım. Bu da kralın frambuazlı kekiymiş. Bu da fena değil. Yani tabii fiyatı biraz kazık geldi ama tatları fena değil. Güzel yani. Yaşasın kral. Aleti görüyor musunuz arkadaşlar? Aleti çok enteresan ya. Böyle bir alet yok. Tarihi bir şatonun bahçesinde tarihi kral pastaları yerken sokak gösteriler eşliğinde. Daha ne olsun ya? Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın ha. Şöyle bir durdurun. Şöyle bir beğenin. Sonra devam edin. Evet. Tadına.
Arkadaşlar sistem nasıl? Yani çevirdikleri şeyler tabii yiyen olur, yemeyen olmaz. Onu biz karışmayız ama sistem nasıl? Çeviriyor oradan. Ateş oradan geliyor. Çift taraflı. Kuzuları koyduğunuz zaman böyle derya kuzularını yukarıdan da ateşini atıyor. Güzel sistem. Başarılı. Evet arkadaşlar, nasıl buldunuz? Güzeldi değil mi? Ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Tarihe gittik. İnsanlar böyle bir gösteri gibi değil. Yani yaşıyorlar. Burada 2 gün yaşıyorlar. Geceleyin o çadırlarda kalıyorlar. Yani her türlü askerinden, tesisatından, malzemesinden, yemesinden, içmesinden, <laughs> samanından, her şeyine, eşeğine varıncaya kadar antika arabasından, danslarından, yani aklınıza gelebilecek her şeyi gördük. Çok güzeldi. Çok hoşuma gitti benim. Gerçekten de böyle. Yani seneye video çekmesek yine gelirim, gezerim. Yine böyle vakit geçiririm burada. Arkadaşlarla, eşle, dostla. Çok güzeldi. Artık bugünlük bizden bu kadar. Videoları da lütfen beğenmeyi unutmayın. Bunlar bize müthiş bir güç, enerji veriyor. Dikkatinizi çeken, sormak istediğiniz bir şey olursa da yorumlara bekleriz. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Memoli ile kalın.